Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şu an sizinle çok güzel bir tığ oyasından bahsedeceğim. Bakın bu şekilde. Gelin buyurun birlikte yapalım. Şu an çiçeklerimizin ara çitlerini oluşturabilmemiz için 7 tane ve 2 tane daha ekleyip çiçeğimizi oluşturacağımız için toplam 9 tane çitimize ihtiyacımız var. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 tane daha oluşturalım. Buraya 3 tane zincirimizi çekiyoruz. 1 mil başı alıyoruz. Şu an bu 8, 1, 2, 3. Tekrar bir mil başı. Şu şekilde çitimiz tam 9 tane oluşturduk. Buraya 6 tane zincirimizi oluşturalım. 3, 4, 5, 6. Döndürüyoruz. Yapmış olduğumuz çitimizin şu anki bu değil ama arkadaki çitimizin tam tepesine ipimizi sabitleştiriyoruz. Bu şekilde. Bir zincir çektim. Ve boşluğumuza batırıyoruz. Bu şekilde. Buraya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Döndürüyorum. Çekmiş olduğum bir tane zincirimizin tam boşluğuna batıp şu şekilde bir tane tomurcuk oluşturuyorum. Yani şuradaki ilk tomurcuğumuz. Şu an bir mil başı aldım. Çekmiş olduğumuz 6 tane zincirimizin ortasına batıp iki seferde çıkartıyorum. Buraya da 1, 2, 3 zincir. Tekrardan tepe oluşturduk. Bir mil başı. Bu sefer 1, 2, 2 şeklinde çıkartıyorum. 1, 2, 3 mil başı alıyorum. Tekrardan tepe oluşturdum. 1, 2 mil başı alıyorum. Batırıp ilk önce 2, 2, 2 şeklinde çıkartıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı şekilde kapattım. 1, 2 mil başı. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 şeklinde çıkartıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tepemizi oluşturduk. 1, 2, 3. 3 tane mil başını alıyoruz. 2, 2, 2, 2 şeklinde çıkarttım. 1, 2, 3 zincir. Tekrardan tepemizi oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tepemizi oluşturduk. Ve şuradaki son tepeciğimizi oluşturabilmemiz için 1, 2, 3 mil başı. Bu sefer 1, 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Çünkü en sonradaki tepemizin güzel görünebilmesi için bir tane büyük yapıyoruz. Buraya sık iğne şeklinde 10 tane dolgu oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın şu şekilde elimle de düzenledim. Ve tekrardan yapmış olduğumuz 6 tane zincirimizin tam ortasına batırıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde az bir şekilde gerdirip yaprağımızı oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde. Buraya şu çiçeklerimizin direklerini yapalım. Ve 15 tane zincire ihtiyacımız var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakın bu kadar. Ve tekrardan aynı yere batırıyorum. Birinci çiçeğimizin direkleri hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Tekrardan aynı yere batırıyorum. Bakın bu şekilde iki tane direğimiz oluştu. Buraya bir zincir çekiyoruz. Bir mil başı alıyoruz. Tekrar zürafamızın ortasına batıp bir mil başı alıp kapatıyoruz. 1, 2, 3. Şu an çitlerimizi oluşturuyorum. Ara çitlerimizi 2, 3 zincir. 1, 2, 3 zincir. Ve bu şekilde istediğiniz sayıda çitlerinizi oluşturabilirsiniz. Bakalım bu şekilde. Çiçeğimize başlayalım.
İpimizi tığımıza sabitleştirdim. Şu şekilde yapalım ki ip elimize değmesin. 15 tane çekmiş olduğumuz zincirimizin tam ortasından batırıyorum. Bu şekilde. Buraya 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Aynı yere batırıyorum. Tekrardan 6 zincir, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde buraya 3 tane yaprak oluşturuyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. 3 yapraktan güzel bir çiçek oluşturduk. Zincir çekmeden sık iğne şeklinde diğerini direkt sabitliyoruz. Buraya da aynı şekilde 3 tane olacak şekilde yapraklarımızı oluşturalım. 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Kesmiş olduğumuz iplerimizi yakalım ve modelimiz ortaya çıksın. Daha sonra şu şekilde elimizde de güzelce sabitleyebiliriz. Bakın bu şekilde. İsterseniz ara mesafesini siz daha çok uzatabilirsiniz. Ben biraz sık olmasını istedim. Çünkü modeller daha güzel görükeceğini düşündüğüm için. Size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Nasıl? Beğendiniz mi? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.